Ben seni anlıyorum Emine abla, anlıyorum da. Sonuçta kocandır, kardeşindir. Hayır, benim yüzümden yuvanız dağılsın istemem.
O ne biçim laf Hızır? Sana vefasızlık eden bana mı yar olacak?
Doğru söylüyor vallahi. Hayır o tipinin aklı zaten kendine yer değil de. Ama ben esas o Haşmet'le Behzat'a çok yıkıldım İlyas. Ömür kusura bakma. Sen belli ki onlardan değilsin. O yüzden rahat konuşuyorum.
Az bile söyledin Hatice abla.
Behzat'ın günahı diğerleri kadar değil aslında. Yani o da neticede abisinin baskısıyla bir şeylere he diyor. Mağdur yani bir şekilde.
Abi, benim üzüldüğüm biz bunların aralarında böyle ittifak ettiklerini nasıl daha önce öğrenemedik?
Daha önce insanlar bize bunu söylemeye çalıştı. Ama biz tabii Fahri abinin derdini, Hurşit abinin derdini maalesef onları göremedik, duyamadık. Hatta Tekin'le Hızır Ali bile dün gece duymuşlar.
Tekin o yüzden mi geldi Hızır Ali?
Keşke benim de haberim olsaydı. Adnan.
Kuzen benden farklı olarak ne yapacaktın ki? Ben gittim Tufan'ın karşısına dikildim. Vurmak için dikildim. Adam ben senin babana ihanet etmem diye ölmüş oğlunun üzerine yemin etti. Ne yapacaktın? Vuracak mıydın yine de?
Hızır diyorum ki acaba biz de hep beraber toplansak, memlekete mi gitsek? Hazır senin işin gücün de yok.
Kocanı mı özledin Hatice?
Kocamı niye özleyeyim canım? Zaten her gün görüntülü arıyor. 3 saat konuşacak bir şey bulamıyorum.
İyi işte, ne güzel bak. Benim işsizliğimi, güçsüzlüğümü, olanları olanları falan anlatırsın. Ha Hatice?
Abi iş güç demişken sen şimdi bir iki güne sıkılırsın. Acaba biz gene biz bize bir şeyler mi yapsak?
Ne gibi İlyas?
Yani ne bileyim otel motel işleri gibi yani daha önce seni oyalayan şeyler.
Ben kendime oyalanacak bir şeyler bulurum. Sen kendine bak İlyas.
Nasıl oyalayayım? Kimle oyalanayım? Bana bir tane isim ver. Direkt ben gideyim onunla oyalanmaya başlayayım.
O mağdur dediğin Behzat'la oyalanabilirsin mesela İlyas. Ha?
Abi çocuğa dedim ki git abine sık. Hızır abi tamam derse sıkarım diyor.
Yani sıkarım derken tamamen mecazen Ömür.
Benim abim burada İlyas. Hızır abi ne derse olur.
Ömürcüm daha önce konuşmuştuk. Onlar senin kardeşlerin ama ben senin babanım. Hiç kimsenin benim yüzümden darılmasını, küsmesini, ayrılmasını falan istemem. Ben bugüne kadar bütün sevdiklerini bir araya getirmek, hepsini bir arada tutmak için mücadele vermiş bir adam. Hiç kimse benim mücadelemi boşa çıkaramaz.